Geçmiş olsun, umuyorum bir an önce beklediğiniz bağışlar gerçekleşir ve Nil sağlığına kavuşur ama önce sizden bir dinleyelim. Neye ihtiyacınız var, sizin için ne yapabiliriz, ne durumdasınız ve Nil nasıl, her şeyden daha önemli bu soru.
Nil 20 aylık SMA tip 2 tanısı aldı. VTR'de de anlatıldığı gibi şu anda hastalık sebebiyle ayağa kalkamıyor, yürüyemiyor. Türkiye'deki tedavisine başladık ama Amerika'daki gen terapi için biz aslında şu anda büyük bir koşturmaca halindeyiz. Amerika'da Nil için gen terapisi için bir bağış kampanyası başlatıldı. Yaklaşık 3-3,5 aydır biz bu kampanyayla finansman için destek toplamaya çalışıyoruz. Bunun yanında da çok yakın bir zamanda yaklaşık 3-4 hafta önce bağış kampanyasıyla aynı ismi taşıyan bir internet sitesi hayata geçirdik. Nil'in tedaviyi 2 yaşından önce alması lazım. Yaklaşık 20,5 aylık, dolayısıyla 3 aylık bir süresi kaldı. Bu anlamda da inşallah yüksek bir meblağ hala toplamamız gerekiyor ama yapabileceğimize inanıyoruz. Dolayısıyla ne kadar çok destek bize o kadar moral, motivasyon, inşallah başarırız.
Sanıyorum bağışların bir kısmı toplandı ama ciddi bir açık var. Biz maalesef ya 1 milyon dolara yakın bir açık var.
Nedir o?
Evet.
Amerika'da gen tedavisini yaptırması gerekiyor ve kesin çözüm bu. Hani olursa gerçekleşmeyecek, iyileşmeyecek diye de bir durum söz konusu değil. Bu paraya bağlı Nil'in hayatta kalabilmesi.
Yani tedavi uygulanıyor mu kızınıza?
Evet, uygulanıyor.
Uygulanıyor değil mi bu?
Evet.
Peki buradaki tedavilerden herhangi bir yanıt alamadınız ve tek çareniz ve son çareniz bu gen nakli mi? Öyle mi dendi size? Merak ediyorum. Çünkü Türkiye'de de böyle birçok evladımız rahatsız olmuş olabilir. Şeyi de ben merak ettim. Hani sağlık konusunda biz bu kadar muvaffak ve başarılıyken bununla alakalı burada demek ki çözüm üretilemiyor ki siz de mecbur kaldınız. Bu son çare olarak Amerika'daki alternatifi değerlendirmek durumunda kaldınız, değil mi? Öyle mi? Doğru mu anladım?
İşte Amerika'daki ilaç daha farklı bir ilaç. 2019 senesinde onaylanmış bir ilaç. 2019 senesindeki onaylanan ilacın son klinik deneyinde elde edilen bu oran %92. Farklı uygulamalar var, farklı klinik deneyler var, farklı sonuçlar üretilebiliyor. Bu Amerika'daki tedavi bir kere yapılıyor. Ve bir kere yapıldıktan sonra siz vücudunuzda bu hastalığa sebep olan konu aslında vücuttaki bir gen eksikliği. Bu gen vücuda enjekte edildiği için siz bundan sonra SMA'lı bir birey olarak artık bu genin eksikliğiyle ilgili bir problem yaşamıyorsunuz.
Evladınız bir kere Allah onu hepimize bağışlasın. Önce size bağışlasın.
Sağ olun.
Bu boyutta zaman da kısalmış. Biz zaten elimizden geleni hem kendimiz bizzat yaparız, hem sosyal medyalarımız üzerinden yaparız, hem yayında yaparız.
Sağ olun.